Merhaba arkadaşlar. Şimdi Rize'den yola çıktık. İstanbul'a gidiyoruz. 2 saatlik bir yolumuz var. Sonrasında akvaryuma gideceğiz.
Ne yaptılar?
Sizinle paylaşacağım.
Beygirler mi?
Kumsal'ı da göstereyim. Kumsal el salla arkadaşlara. Sen nereye gidiyorsun anneciğim sen? Kumsal bir bakar mısın? Sana bir şey soruyorum.
Kumsal bak annem ne diyor.
İşte nereye gidiyorsun sen? İstanbul'a mı? Nereye gideceğiz orada? <laughs> Nereye gideceğiz babası orada?
Balıklara.
Nereye gidecekmişiz Kumsal? Büyük akvaryuma.
Balıklara götüreceğim ben kızı.
Kumsal geldik değil mi? Forum İstanbul'a geldik. <laughs> Kafanı çektim.
Bence buraya.
He. Kumsal bak şeye geldik işte. Ne oldu? Orası işte akvaryum galiba.
Ben geçiyor.
Kumsal bak böyle balıkları göreceğiz. Hop, hop, hop. Aa Kumsal bak. Zürafaya bak. Çekeyim mi senin zürafanın önünde fotoğraf? He? Bu ne balığı acaba? Aa Kumsal aslan balığıymış bu. Aslan balığı.
Nerede yazıyor?
Bak şurada yazıyor. Aslan balığı, bir de müren varmış içinde. Müren nerede?
Ya aşağıda. Bak aşağıda bir müren balığı bak. Oo, çok kocamanmış bunlar bir tane.
Hakikaten. Kumsal gördün mü?
Ay, demin hani televizyonda bakıyoruz küçücük ya kızım, ne kadar kocaman.
Kumsal baksana. Bu aslan balığıymış baksana.
Ay nasıl dikenleri de var.
Wow. <laughs>
Hey be, nereye gidiyorsun be? Hey.
Kumsal sevdin mi? Aslan balığıymış bu. Merhaba desene ona.
Hadi gel.
Hadi gel diğerine gidip bakalım. Gel Kumsal.
Hı? Kapalı burası ama. Aa bak bak istavrit balığı.
Neymiş?
İstavrit yazıyor.
İstavrit. Aa geliyorlar.
He?
Bak buradalar.
Ha kumsal gel. Bak istavrit balıklarına bakalım. Ya dokun bakalım.
Geçen yediklerimizden değil mi bunlar?
<laughs> Hayır onlardan değil. Şşt. Gel bakalım içeride başka neler var.
Bıraksana yürüsün be.
Bunlar neymiş? Mercan.
Bana bıraksana yürüsün. Bırak yürüsün kendi baksın.
Bak mercan balığıymış. Elini tut.
Devam et devam.
Neymiş bu?
Devam.
Coral Reef diyor. Mercan. Alsana, ermek istiyor. Mercan resifiymiş.
Tut o zaman bir tane büyük. Bir ona bir ona ben şişiyorum, ne yapayım?
Aynısı. Wow. Kumsal çok güzeller ya. Bak yüzüyor. Aha bir tane daha geliyor. Bak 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 bak. Ne kadar ağır.
Öyle bir görsel yapmışlar ki bir tane süper ha.
Vallahi. İlerleyin siz.
Buradan geçmek ister misin?
Palyanço balığı.
Kafana dikkat et ama kafanı çarpma.
Burada bir yerde palyanço balığı var galiba.
Bak burası boşluk.
Buradan giriliyor mu?
Aha, geçebilirsin.
Aa kumsal palyaço balıkları bunlar. Bak buradan geçebilir misin? Tünel var. İstiyorsan emekleyerek geçebilirsin.
Bak kardeş de geliyor, gel. Gel kardeş de gelsin gel. Gel bakalım gel. Gel bakalım. Ne yapıyor?
Hakikaten ne kadar güzeller.
Bak abla.
Merhaba.
Merhaba de. Ay canım benim, maşallah sana. Tabii balıklar nasıl yüzüyor? Gel. Bak babanla annem burada, gel.
Kumsal bak geçebilirsin istiyorsan.
İçine girebilirsin kızım, korkma, bir şey yok. Kafanı vurma, dikkat et, biz buradayız.
Korkma, biz buradayız.
Kafanı buraya vurma ama, tamam mı?
Bak ben seni çekeceğim geçerken.
Çok ayağa kalkma. Eğilerek git.
Hadi bak.
He?
Yavaş he?
He?
Geç bakalım.
Bak arkandan kardeş de geliyor.
Bak arkandan kardeş de gelecek.
Dikkat et, tamam mı? He, dikkat et kızım, tamam mı?
Hadi ilerle, ben de geliyorum. Sesten korkuyor. Biraz hadi baban karşıda bekliyor seni. Hadi geç. Hadi anneciğim. Hoppa! <laughs> Çok güzeller. O ip yüzgeçli olan bu galiba.
Hı?
İp yüzgeçli kelebek balığı.
Hı.
Başka? Bu da rakun. Turunculu olanlar rakun. Sarı olanlar siyah dudaklı.
Dokunma bana kızım, dokunma onlara, o kadar dokunamazsın ki sen onlara.
Bak bu sarı olanlar siyah dudaklı bir tanem şu karşıdaki. Kaçtı bak. Bak. Sarı siyah dudaklı.
Hadi gel ileri gidelim.
Hadi bakalım kızım.
Bakalım ileride neler var. Gel.
İp yüzgeçliye bak nasıl geliyor. Oo, iki tane bak. Bir sarı bir turuncu.
Hadi gel.
Kumsal bunları teyzenlere göstereceğiz. Videoyu çekelim. Aa, baksana ne kadar güzel çıkıyor bir tanem. Baksana iyice belgesel gibi oldu. Dişlerine. Dişlerini gördün mü?
Gördüm iki tane küçük.
O karşıdaki de daha değişik sanki.
Neredeymiş deniz atı?
Mesela bak bu yengeç gibi bir şey var. Buradaki şeyler.
Aa, taşın arkasında balık saklanıyor.
Bak bir de bu var ya kıl tüyü gibi bir şeyler. <laughs> Onlar da bir şey yazıyordu da ne acaba?
Hı.
Bu şeyin içinde de bir şey var. Mesela deniz yıldızı var. Bak deniz yıldızını göstersene bir tane bana.
Gel kızım, deniz yıldızını göstereyim ben. Küçük olan büyük o kadar.
Kefaller de varmış bak.
Bak. Bak çocuk nasıl soktu kafasını içine.
Aa kumsal baksana.
Sen de yapmak ister misin? He? Sen de yapmak ister misin?
She would try.
یه لحظه وایسا. هشت. گفتم که جا نمیشه.
Burada bir yerdeydi ya az önce.
Aa, şeyin içine girmiş. Taşın içine girmiş. Bak. Taşın içinde bak, gözleri kolları.
Keşke çıkabilse. Az önce çıkmış sanki. Herhalde kalabalık olunca balıklar korkuyor bir tane. Sence?
Evet.
Az önce buradaydı çünkü. Az önce dışarıdaydı ya. Keşke.
Bak bu şeyi taşın içine saklanmış.
Bak. Kumsal baksana. Bak şunlar da nasıl hareket ediyor, görüyor musun?
Anne yiyeceğim. Yiyeceğim.
Onlar neymiş? Saçaklı mantar mercanı, deri mercanı. Pijama kardinal balığıymış.
Ya bu kumunun içinde de balıklar var demek ki.
Benekli bahçe müneri de olabilir. Toprağın içinde ama yok, gözükmüyor. Efendim kızım.
Anne.
Ne?
Ne oldu? <laughs> Ellerine ışık. Evet o işte şey neydi bunlar?
Ne bileyim ben be.
Dur, onlar şey bahçe müreni diyor. Benekli bahçe müreni değişiyormuş. Kumsal bak. Şey toprak içinde balık.
Gözlerimde çok çok şey oldu benim ya.
Bak çıkarıyor bak.
Bir tane.
Kapalı ya. Bir tane görebildik. Neyse.
Nerede?
Bir tane bir tane baban gösterdi ya. Bak bak şuna bak. Gel bak telefondan bir bak. Telefondan bir bak bak. Bu toprak içinde.
Nerede?
Kumsal toprağa bak, toprağa bak. Toprak içinde bak. Şuraya şuraya kumsal bak.
نه اینجوری باز نمیشه. می‌بینی دورش یه چیزیه؟ اونا باز میشه. ما باز فینگر. باز آره اونایی که دورش اینجوری باز میشه.
Tamam. Gördün mü sen bunları? Deniz anası kumsal bunlar.
Kelebek balığı.
Aa kocaman kumsal. Bak ağzını açıyor. Ne? Dişi de var evet. Keskin dişleri var.
Evet kızım kocamanmış.
Neden? Neden çıkmıyor? Baba neden
Uyuyor kızım, uyuyor, yüzüyor. Gözleri açık ya bunun. Balık da bunlar. Isıracak mı kedini? Gel. Gel ısır.
Hayır hayır gitmiyorum, burada yüzüyor. Bu hızlı yüzücünün adı ne?
Adı yok.
Babası baksana adına. Aa yok.
Yok, adı yok.
<laughs> Yapma annem, korkutma öyle. Ne balığı acaba bu? Yazıyor mu yazmıyor mu da? Şurada saklambaç diyor. Birer esnekler. Saklambaç balığı herhalde. Gökkuşağı, palto.
Ne kızım?
<laughs> Kumsal onun adı gökkuşağı paltoymuş.
Nasıl yüzüyorlar değil mi kızım?
Aa, dur bakalım Kumsal. Onun adı yarasa balığıymış anneciğim. Bu yarasa balığıymış. Bunun adı yarasa balığıymış. Kumsal bu balıklara bakar mısın yalnız? Ne kadar değişik. Bir bak. Kumsal balığın rengini gördün mü?
Bunlar değişik kırmızı yanak. Kaplumbağa.
O neydi? O düz kaplumbağa mıydı?
Su kaplumbağası.
<laughs> Yapma hayvana. Yapma anneciğim.
İçine bak.
Hayır bize dokunma yazmışlar. Dokunmak yokmuş. Gel.
Ya burada da çok var. Gel.
Gel. Gel burada da bir sürü balık var. Gel sen benim yanıma kaymayasın kızım. Ay ne kadar çoklar. Gel bak su geliyor buradan. Gel yanıma. Baksana şırıl şırıl su geliyor.
Bak burada da var.
Aa Kumsal. Bunlar ne balığı? Böyle siyah siyah şeyleri var. Ne?
Çizgili balık.
Yukarı çıkmıyorlar ki. Bak Kumsal bu balıklar kocaman. Ver. Oh.
Kumsal sana geldi. Baksana sana geldi. Kumsal babası baksana kumsala geldi. Bak kumsala gitti ya, kumsal <laughs> takip ediyor bir tane onu. Bu ne balığıymış bir tane bunlar? Bak bu köpek yüzlü neydi bu? Balon balığı. Bunlar karışık balıklar galiba. Bu yani bunlar. Bu sarı olan da mavi çizgili levrek bu. Mavi çizgili levrek. Bir tane kalmış. Diğerleri çavuş balığı.
Evet.
Vatos değil mi bunlar?
Bak bak bakalım. Gördün mü? Aa, dokunmaz kızım işte bu.
Onlar zararlı anneciğim.
Ne?
Evet. Bak ileride bir sürü var.
Evet, bak ne koymuşlar. Ne diyorsun diyor.
Buradan geçelim mi?
Tamam, tutuyorum seni. Evet. Evet, görüyor musun? Nasıl gidiyor?
Kumsal ne kadar değişik değil mi annem?
Anne ne kadar güzel.
Ne bu?
Somon.
Hangisi?
İşte bunlar somon. Ayılar yakalıyor bunu.
Bu ayı balığı mı acaba? Bu bıyıklı olan ne? Baksana bu bıyıklı bir balık. Kumsal baksana şu bir tanesi bıyıklı bir balık değil mi? Bak.
Yani anne dokunamıyor.
Kumsal bak. Bak.
Anne beni yemiyor.
Yemez annem. Yemez anneciğim, onlar zarar vermez kızım. Niye yesin?
Anne.
<laughs> Fotoğraf çekeyim mi onlarla sizi Kumsal? O hepsi toplandı.
Somonlar nasıl gider? Hepsi dişi.
Kumsal bak. Video yukarı çıktı. Yapma öyle.
Karadeniz alası. Bu bıyıklı olan da elmas mersin balığıymış. Hayır yok bir şey kızım. Kumsal sen babanın elini tut annem. Aa Kumsal baksana. Büyük kertenkele oyuncağı. Aa kuşlar ötüyor Kumsal. Kumsal bak kuşlar ötüyorlar.
Gel kucağıma, korkma, ben yanındayım.
Neden? Gel ben seni kucağıma alayım. Ben senin yanındayım ama. Ben senin yanındayım. Bundan sonra çıkış var. Çıkacağız oradan bir daha anne. Ben yanındayım. Tamam aydınlığa çıkacağız. Aydınlık mı orası? Tamam hadi aydınlık. Aa bak aydınlık. Hadi bak. Bak.